Karın temizlenmesini istemeyen çocuklar küreme araçlarına kar topuyla saldırdı. İşte o eğlenceli anlar.
Tazmanya canavarları saldırıyor abi.
İstanbul'da etkili olan kar yağışı en çok çocukları sevindirdi. Yağış dursa da biriken karla oynamaya devam ediyorlar. En ufak engele de hemen müdahale ediyorlar.
Allah!
Görüntüler İstanbul Pendik'te kaydedildi. Sokakta karın tadını çıkaran çocuklar kar küreme aracını görünce eğlencelerinin bozulacağını anladı. Ellerindeki en güçlü silahı kullanmaya karar verdiler. Pendik Belediyesi ekiplerini kar topu yağmuruna tuttular.
Tazmanya canavarları saldırıyor abi.
Kahkahalara boğulan ekip çocukların bu isteğini kırmadı. Kar temizlenmeden bir süre daha çocuklara kaldı. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Çin o anları sosyal medya hesabından paylaştı.